Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tekulu limen elqa ileykumusselam leste mu'min ila ahiril ayet. Sadakallahul azim. Malum bildiğimiz ayeti kerime. Rabbimiz yine toplum içindeki hiyerarşiyi, düzeni sağlamak üzere kardeşliği, birliği, beraberliği tesis etmek üzere indirdiği anayasal ayetlerden Rabbimiz şaridir, yasa yapıcıdır. Yasa yapıcı, asıl yasa yapıcı, anayasa yapıcı Allah'tır. İşte Allah'ın yasalarından birisi. Eğer birisi size selam diyorsa, barış, güvenlik, İslam diyorsa, bunu talep ediyorsa ve kendisini size bu şekilde ifade ediyorsa, değişik kaygılarla, onun malına konmak için, ötekileştirmek için, bölüp parçalamak için, cahili, ırkçılık üzerinden hamiyet, hamaset, bizden değil, tu kaka demek için. Halbuki yani her ırkın da iyisi de vardır, kötüsü de vardır. İşte o selami ise ona sen mümin değilsin deyip fetva kesip böyle hükmedemezsin. Bunu yapmayın. Bu haramdır. Bu yasaktır. Allah'a rağmen fetva kesmektir, hüküm kesmektir. Hani birileri der ki Allah'a rağmen şunu yapma, bunu yapma. Birileri de bütün Allah'ın fetvalarını, yasalarını ilga etmeye kalkar. Mesela Allah'ın yasasıdır. Böyle bir şey yok dersen o zaman sen yokluk noktasında böyle bir hükmetmiş oluyorsun. O da Allah adına hüküm koymaktır haşa. Varsa var, yoksa yok. İşte bu var, bu da Allah'ın yasasıdır. Daha önce de dedim bakın, yani insanlar herkes tek tip değil, beş parmağın beşi bir değil. Ama hepsi bizim bedenimizin bir parçası. Birisi bir yönden güçlü, öbürü öbür yönden vesaire vesaire olabilir. Bu tür farklılıklar zenginliktir. Bu tür ihtilaflar rahmettir. Ama fırkalaşma, bölünme, parçalanma, kavga onlar haramdır. Burada güzel bir şey yakalamak lazım. Hatta daha önce okuduğum bir hutbede şunu demiştim. Ayeti kerimedir. Nasarayız diyen bugünkü Hristiyanları Yahudayız diyen o Siyonilerden ve onların yerli uzantısı putperest müşriklerden size daha yakın bulursunuz. Öyle mi? Öyle bakın. Daha dün Almanya şu anda Siyonizme silah yardımı yapıyor. Oradaki kiliseler toplandılar, silah yardımı yapmayın diye karar aldılar. İşte Papa bile dedi ki efendim tabii ki bu, biz Papa'yı her şeyle meşru gördük anlamına gelmez.
Ama dedi ki bu katliamdır. Hakeza hemen onun akabinde ben Rum Patriğine gittim, ifade ettim. Onlar da kabul ediyorlar. Hatta dedim ki niye bu sizin sözde Hristiyanlar bunlara yardım eder, Avrupa'sı, Amerika'sı. Tabii bunun yanlış olduğunu o da biliyor. Ama diyor ki işte Trump düzeltmeye çalışıyor, şöyle böyle diye. Yani affedersin, bir yumuşatıyor, sulandırıyor. Peki bunu siz şeylerde görebilir misiniz? Yerli putperest uzantılarda veya Siyonilerde bu anlayışı görebilir misiniz? Öyleyse o daha yakındır. Peki ehli İncil, ehli Tevrat'a göre daha yakınsa ehli Kur'an, şu anda ehli Kur'an'ız diyen değil mi? Kendini Kur'an'a nispet eden, Müslümanlığa nispet eden onca insan var. Peki bunları en azılı düşman gibi değerlendirebilir miyiz? Bunları Hristiyanlardan daha kötü değerlendirebilir miyiz? Hristiyanı bile Yahudiden daha kötü değerlendiremiyoruz. Hristiyanların bile içinde grup grup var. Kimisi vardır ki gece kıyamdadır, gündüz sıyamdadır. O manastır salami diye geçer Kur'an'da. Oruç tutanlar salami. Hatta havra salavat diye geçer. Hani bizim salavatçılar vardır ya, onun aslı havradır aslında. Yani aslı öyle ama pratiğe bak. Kendi içinde bile muhtelif muhtelif. Öyleyse yani burada mutedil davranmamız lazım. Böyle toptancı, kategorik, ötekileştirici. Efendim benim gibi düşünmüyorsa bilmem şeydir. Sen mümin değilsin, sen kafirsin. Haşa. Bu çok yanlış bir şey. Özellikle bizim mahallenin her ne kadar Türkiye'deki veya bu coğrafyadaki insanlar, özellikle halk, yöneticiler, mesela Arap yöneticiler şu anda tamamen satılıktır yani. Öyle mi? Ama halka bunu demek yanlış olur. Veya Türkiye halkı hepsini karalamak en azından en azından ehli İncil'e göre bize daha yakındır. Ehli, ehli Tevrat'a göre çok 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 daha yakındır. Putperest yerlilere göre, öyle mi? Putperest müşriklere göre çok daha yakındır. Öyleyse yakınlığına göre muamele etmek. Ne kadar kötüyse o kadar. Yani eksisi de aynı, ne kadar eksiyse artısı da o kadar. Adil davranmak zorundayız. Değilse işte bakın burada, burada adam yani Nebi Aleyhisselam'ın kontrolündeki ashabtan bazıları adam selam verdi ama diyor korkudan verdi, şöyle oldu, böyle oldu diyenler var. Allah Resulü onları nasıl şey yapıyor, böyle emrediyor. O Müslümanım dediği halde mi? Öyle mi? Sen onu öldürdün mü? Bakın savaş meydanında savaş. Ona rağmen sen onu öldürdün mü?
Diye böyle, hatta şöyle diyorlar. Bakın bu da korkunç bir laf ama keşke diyorlar ondan sonra Müslüman olsaydık. Değil mi? Yani bu laf o kadar ağır bir laf ki. Yani daha başka, yani bunun telafisi de kötü. Dolayısıyla bakın Müslümanlar zaten Müslüman Allah Teala böyle donatıyor Müslümanı. Müslüman böyle haksız yere öldüremez. Haksız yere çarıp çırpamaz. Ondan dolayı ezilir. Yani mazlumluğundan dolayı. Yani mertliğinden dolayı, namertlik yapmadığı için bakın şu anda birçok yerde ezilen toplumlar Müslüman toplumlar. Niye? Çünkü o fırsatı geçirince onu suistimal etmez. Yani eli, fırsat elime geçti, canına okuyayım demez, diyemez. İşte ayet-i kerimeler onu bağlıyor. Çünkü onun Allah'ı var. Ama öbürü çok korkaktır. Öyle bazı çakallar da öyle. Ama fırsatı geçirince, değil mi? Hepsi birden. Yani şu andaki yapı bu. Bakın şu anda dünyayı saran, yani bir fırsat ele geçirmiş. Herkesi uyutmuş, dolandırmış, tefecilik üzerinden, şu bu üzerinden her türlü yol var. Her türlü yol meşru ya. Hatta dini de kendi yazıyor, kitabı da kendi yazıyor. O zaman ne kaldı? Onu bağlayan hiçbir şey yok. Dolayısıyla fırsatı ele geçirince hiçbir sınır yok. Allah'ın nebilerini katlediyor, daha ne? İşte bu tarz, bak iki tarz. Bunlar yanlış. İşte bakın tekfirci dediğimiz. Bu Kur'an İslam sayfasında, tarihinde harici diye bilinir. Harici. Sahabiler bile tekfir eden, Ali aleyhi ridayı bile tekfir eden bir zihniyet. İşte bunların üzerinden Nebi Aleyhisselam'dan sonra İslam toplumunda bile savaşlar çıkmıştır. Hala şu anda onun ceremesini çekiyoruz, değil mi? Şu andaki bazı fırkalaşmalar olduysa o zamanki işte bu harici tayfa, tekfir edici tayfa, böyle bir toptancı, böyle bir ötekileştirici, böyle bir aşırı tahkir ve efendim e, tahkim edici, e, tahküm edici anlayış maalesef bizi bu hale getirdi. Onun için her şeye rağmen mutedil kalmak zorundayız. Birileri de ezilmişliği üzerinden bu defa Hristiyanlık gibi bakın. İsa'yı katledilmeye kalkıldı, onlar katledildi diyorlar. Bu eziklik üzerinden İsa'yı ilahlaştırma. Bak aynı şeyi nerede görürsünüz? Şia'da. Bak on iki havari, on iki imam. İşte Ali aleyhirida veya e, efendim Hüseyin, Zeynep validemiz, Hüseyin e, atamız haksızlığa uğradı. Ve onun uğrayış üzerinden bu defa da onları ilahlaştırma veya aşırı bir duygusallık üzerinden gelişen Rafizi Şia mantığı.
Bunlar patolojik tipler. Her ikisi de. Ama onlara sebep olan harici mantık, tekfirci mantık. Aşırı tekfirci mantık. Bunlar da doğru değil. Onun için bakın ama bu şu değil. Yani herkese de Müslüm, herkese kafir de deme, herkese Müslüm demek de doğru değil. İkisi de bunun şey neyse, ederi neyse, gideri neyse, Rabbim ne buyurduysa, Resulleri nasıl davrandıysa öyle davran. Bakın aynı bu kitabı okuyan, bu ayeti okuyan Resul Aleyhisselam, hani İslam'ın yerleştiği dönemde Medine'de kabileler toptan İslam'a giriyorlar. Yani şey yok. İrisi, ufağı, kirlisi, temizi. O zaman da ayeti kerime var. Demeyin ki siz bakın siz Müslüm olduk deyin, teslim olduk deyin ama iman henüz kalbinize girmedi. Bakın ne kadar ince ayar. Onlar İslam'a teslim oluyor. Kurulu düzen var. Kurulu düzene teslim oluyor. Ama teslim olanların hepsi iman etti mi, etmedi mi, içinde şey oluştu mu vesaire. Bunu bilemezsin. Hatta bir kısmı münafıktır. Ajan münafıktır. Ajan münafıktır bir kısmı olabilir. Bakın Medine'de işte toplu. Burada bu da yok. Bakın bizim böyle bir Müslümanlığımız da olamaz diye. Çünkü onlar neye teslim oldular? İslami yasalara, kurulu bir düzene, İslami devlete. Bizim öyle bir Müslümanlığımız da yok. İşte bakın bizim Müslümanlığımız da sözde bir taraftan. Bu da var. Ama onların imanı da sorgulanıyor. Bu bir tarafa, diğer tarafa da ben Müslümüm diyen, teslim oldum diyen, barıştan, İslam'dan yanayım diyen birisine efendim kendi keyfi için, kederi için kalkıp da sen şöylesin, sen böylesin, Allah'ın vermediği, ayet, hakkında ayet olmayan, Resullerin uygulaması, sünneti olmayan noktalarda kafasına göre böyle bir şey yapması bu hariciliktir, bu tekfirciliktir, bu sakat bir mantıktır, hastalıklı bir durumdur. Bunun zıttı da öbürüdür işte. Sen bunu yaparsan öbür taraftan da işte balon gibi bir taraftan bir şey yaptı, öbür taraftan çıkar. İki tane aşırı kutup toplumu kutuplaştırır. Toplumu böler, fırkalaştırır. Bu haramdır. Haramdır. Onun için bakın burada da acizane yazdık. Biz işte ne Ali'yi ilahlaştıran, ne Aleviyiz, ne Emevi, ne de işte Muaviye veya o Emevi saltanatını yücelten. Biz ikisi de. Biz Kur'aniyiz, Rabbaniyiz, Rabbiyiz. Kalkıp onlara alternatif yeni bir mezhep, yeni bir meşrep, yeni şu, yeni bu icat etmeye gerek yok. Orta yol, vasat ümmet. Vasat ümmet. Allah sırat-ı müstakim. Peki bakın bu fesat düşüncelerin e, ağa babası haricilikse, tekfircilikse biz bayağı ileri laflar ediyoruz. Ama tekfirciliğe de varmadan, hariciliğe varmadan, bölücülüğe varmadan, İslami ölçüler dahilinde, barışçıl dahilinde. Peki size soruyorum, hariciliğin ağa babası kimdir? Hadi bakayım. Hariciliğin, haricilik yapan toplu bir grup düşün. Dinleşmiş, dine dönüşmüş, boynuz İslam'ı geçmiş, boynuz kulağı geçmiş.
Emeviler mi?
Şu andaki Yahudilik ve daha şeyde Siyonizm nedir? Allah'ın seçkin kuluyum. Diğer hepsi koyun. Koyun. Benim için yaratıldı. Biz Allah, Allah alemi, yeri, göğü ve içindeki nimetleri bizim için yarattı. İşte hayvanları, bitkileri. Ama onlar ne diyor? Diğer insanlar da koyun. Koyun yani. Bizim için yaratıldı. Hiçbir kıymeti yok. Ot neyse o da o. Peki bu işte harici mantık. Peki bugün haricileri de kullanan kimdir? Yine Siyonizm'dir bakın. İslam toplumunda kullanan aynı kafadır. Aynı kafa. Dolayısıyla bu harici mantık onlara malzeme oluyor. Farkında değil. Müslümanları kırıp geçiriyor. Ha şöyle böyle zaafı vardır. Birçok sıkıntısı olabilir. Ama Siyonizme silah sıkmaz. Küfre silah sıkmaz. Müslümanları hem de bütün Müslümanları zan altında bırakır. Tabii ki İslam'da gerekirse kendini savunma vardır. Ama o her şeyin bir raconu var. Her şeyin bir usulü var. Peki son soruyla hemen bitiriyorum. Siyonizmin de ağababası kimdir tekfircilik noktasında?
Şeytan oluyor.
Evet, ne güzel bak. İblis de Adem'e karşı o dedi çamur, ben nur, ateş. İşte aynı hastalık Siyonizme serayet etti bir topluluk olarak şu anda da Müslümanların içinde tekfirci harici mantık. Ama kalkıp tekfirci harici mantığa itiraz edip de Siyonizmi meşrulaştıran anlayış da affedersin kusura bakmasınlar yani. Kusura bakmasınlar. Bu işin asıl hastalıklı tarafı Siyonizmin, şeyin, satanizmin, şeytanın taşeronu Siyonizm.